Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyorduk. Hamur oyunu. Dün size havlu oynayacağım demiştik. Bakın sevdiğiniz patates cipsi yapıyorum. Göstereyim mi? Söyleyeyim size. Ben sadesi de yapıyorum. Söyleyeyim size. Yeşili var. Yeşili var, o da nanelisi. Kırmızısı var, baharatlı. Bir de sarısı da bağ sade, tuzlu. Ve ben baharatlısından yapıyordum. Mavisinden yapıyorum. Mavisinden. Mavi de. Şimdi bunları biraz kızartacağım. At bakalım şuralara. Pişmesi gerek. Bakın görüyorsunuz. Biraz kızarsın. Kızar kızar kızar. Patates cipsinin doldurmasını yapıyoruz. Ama çok güzel olacak. Bulamıza koyuyoruz. Afiyetle yeriz belki. Afiyetle. Görüyor musunuz? Afiyet. Afiyetle yeniliyor. Herkese afiyet olsun. Bakın çok güzel. Neyse mavisi var. O da şeyli, o da tulum peynirli. Şimdi çok güzel oluyor. Biliyor musunuz? Ben bundan yemiştim. Geçen gün yazken ben bunu yemiştim. Annem bana küçükken yediriyordu. Küçükken annem yedirdiği için çok seviyorum annem artık. Annem benim canım. Biliyorsunuz bu. Bana dondurma yedi. Reisli dondurmadan. Biraz peynirlisini yap. Bu peynirlisi, bu da şeylisi. Bir de bu da şeylisi. Bu da Bu da sadesi. Biliyor musunuz? Bu dondurmaları ben ne için yaptım? Siz yiyin için yaptım. Biliyorsunuz bugün benim dondurma yaptığım şeyler vardı. Biliyor musunuz? O günde dondurma yapmıştım hani. Çok güzel. Ama siz o zaman yoktunuz. Biliyor musunuz? O zaman ben video çekmek istemedim, vazgeçtim. Vazgeçtim çünkü siz yoksunuz. Yok, bugün video yoktu o yüzden. Ama bir dahaki yaparız. Öyle videolar. Herkes beğensin videomu ve bir yerden beğenmeyenler gitsin. Bakın. Şekil yaptım. Şekil yapıyorum, görüyor musunuz? Bakın şekil. Bakın şekil. Nasıl şekil oluyor? Hı? Oldu. Sıvı. Hı. Bunları birleştirelim hadi. Hı. Görüyor musunuz? Nasıl olmuş? Birleşik. Birleşik dondurma. Siz birleşik dondurma yiyor musunuz? Çok güzel oluyor. Böyle böyle dondurmacılar salıyorlar, salıyorlar, salıyorlar kabuklarını, sonra oluyor. Böyle yapıyorlar. Sonra içini kapatıyorlar. Biliyor musun? Öyle yapıyorlar. Biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra böyle kesiyorlar, kesiyorlar, kesiyorlar ve böyle oluyor. Göstereyim mi? Çok güzel oluyor. Güzel oluyor, biliyor musun? Ben o böyle bir hiç dondurma yapmıştılar bana. Beğenmiştim ben. Annem bana yapıyordu her zaman. Birleşik dondurması. Ben size bakın dondurması şeklik yapalım, şekillik. Ha. Hangisi bu? Hangisi? Peynirlisi, peynir şekli yapıyorum. Diğer sadesine de tuz yapıyorum. Bir de sade yapıyorum. He? Tuzları yaptım. Sadesini yapıyorum şimdi. He?
Sade yapayım. He. Şimdi bu cipsi bir yaptım. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakine yine abone oynayacağım. Görüşürüz.